Merhaba Doğan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim Valeria, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet Doğan Bey, dün piyasalarda, A B D piyasalarda ne oldu? Bir kısaca bahsedebilir misiniz?
Bir başlayalım. Evet, bilanço dönemi devam ediyor. E, Dün Johnson and Johnson finansallarını açıkladı.
Evet.
E, Şirketin iki bin yirmi üç yılı e, gelir projeksiyonu düşük kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Bu da hissenin günü yüzde üçe yakın geri çekilmeyle kapatmasına yol açtı.
Hı hı.
Burada enflasyon kaynaklı maliyet artışlarının yanı sıra bir de şirketin önde gelen bir ilacının satışlarının düşüş beklentisi var.
Hı hı.
Patentinin bitmesinden dolayı.
Hı hı.
Dolayısıyla şirkette böyle bir hissede bir geri çekilme oldu. Bir de Goldman Sachs tabii ki onun çeyreklik performansı da piyasayı memnun edemedi.
Hı hı.
Orada e, beklenti çeyreklik e, gelirleri beklentinin altında kalıyor ama bir de şirketin bireysel kredi işinden çekilmesi söz konusu.
Hı hı.
O business'ı da yavaş yavaş kapatıyorlar. Dolayısıyla bu Goldman Sachs'ta da biraz da olumsuz bir görünüm vardı.
Hı hı.
Onun dışında Netflix'in kazançları da beklentiyi aştı ama geleceğe yönelik karlılık tahminleri piyasayı çok da memnun edemedi.
Evet.
Orada da bir zayıflık var. Onun dışında Fed üyelerinin konuşmaları var.
Hı hı.
Bullard her zaman olduğu gibi şahince konuştu. Enflasyonun, enflasyonun durumuna yönelik, inatla devam eden enflasyona yönelik vurgusu vardı.
Hı hı.
Bu enflasyonu neyle yeneceğiz? Tabii ki faiz artışlarıyla.
Hı
Bununla ilgili bir konuşması vardı. Atlanta Fed Başkanı'nın da bir konuşması vardı. O da diyor ki en azından bir faiz artışı daha gerekli. Günü bu algıyla kapattık diyebiliriz.
hı. Hı. Aa, peki bugün ne oluyor piyasalarda? Hani nasıl bir haber öne çıkıyor? Ondan
Bugün, bugün şöyle, bugün bilanço dönemi devam ediyor tabii ki.
evet.
Bugünün en önemlisi, e, şuradan başlayalım. E,
Morgan Stanley açıkladı piyasa açılışı öncesi.
evet, Morgan Stanley.
Onun da net karı düşük geldi beklentilere.
Evet, ekrana verebilirsek eğer buradan.
Hı hı.
Aslında beklentilerin üzerinde. Burada. Aslında beklentilerin üzerinde. Burada e, gün içerisinde e, gelen verilerin, yani şu ana kadar gelen verileri görebiliriz. Biz tabloyu da bakalım şuradan.
Hı hı.
E, Piyasa açılışı öncesi A S M'de Morgan Stanley ve diğer e, hisselerin e, çeyreklik veriler açıklanıyor.
Hı hı.
Seans sonrasında Tesla, I B M gibi e, şeyler açıklanacak.
Evet.
Çeyreklik veriler açıklanacak. Burada Tesla ile ilgili şunu söyleyebiliriz. E, A B D'de sattığı Model Y ve Model üç araçlarında bu yıl altıncı kez fiyat indirimi yapacak.
Evet.
E, hisse dolayısıyla seans açılışı öncesi e, evet ekside seyrediyor.
Eksi de seyrediyor.
E, bunun dışında saat yirmi birde beş kitap, A B D'de beş kitap açıklanacak. E, Chicago Fed Başkanı ve New York Fed Başkanı'nın da açıklamaları var.
Hı.
Burada e, A B D'de Fed toplantısı öncesinde bir Fed Başkanlarının bir blackout, konuşmama dönemi var.
Hı.
Bu konuşmama dönemi hafta sonu başlıyor.
Bu hafta sonu.
Evet, e, dolayısıyla bu hafta içerisinde e, bayağı bir Fed Başkanı'nın yorumlarını görebiliriz.
Hı hı.
Özellikle emtia fiyatlarında ve endekslerde etkili olacaktır.
Hı. Hı.
Bugün de yatırımcılar e, şeyleri takip etmeye devam edecekler. E, çeyreklik kazançları takip etmeye devam edecekler.
Hı hı. Anladım. İsterseniz vadeli tarafına bir bakalım.
Tamam. Burada S and P beş yüz vadelerini görüyoruz. on günlük hareketli ortalamaya kadar tekrar bir e, geri gelme söz konusu. Bu şekilde. Burada piyasa biraz birkaç gündür kararsız kaldı. Yani e, ayın on dördündeki yerlere yakınız. E, gün içerisinde aşağı yukarı hareketler oluyor. Son üç günü e, düşünelim. Son üç iş gününü. Bugünü düşünmeyelim. Hep aşağı yukarı sert hareketler ama başladığı yerde devam ediyor. Bugün de e, aşağı yönlü bir hareket var. Bilançolarla hareketlenecek. E, kalıcı bir sat sinyali henüz olmadığını düşünüyoruz. E, günlük kapanışlar dört bin yüz ellinin üzerinde kalabiliyorsa çok sıkıntı olmayacaktır. E, ama günlük kapanışlar dört bin yüz on beş, dört bin yüz on, hatta dört bin yüz bunun aşağısında olursa yatırımcılar bence satmalılar bu piyasayı. Çünkü bir tepe formasyonu oluşacaktır. Bu durumda e, çok daha aşağılar düşünülebilir. Yani fiyat şurayı üçüncü kez denerse, iki kere denedi, e, dört bin yüz onlu, dört bin yüzlü seviyeleri aşağı kırarsa bence e, şu geçmişte olduğu gibi e, kuvvetli satışlar gelebilir. Henüz ama onu söylemek için erken. E, piyasa şu an bulunduğu yerden ne kadar satış görürse görsün tekrar yeni bir zirveyi aşarsa dört bin yüz seksen üzerinde almak lazım. E, S and P beş yüz grafiğini ben bu şekilde yorumluyorum.
Ee, Nasdaq için ne diyebilirsiniz bugün?
Nasdaq için bakalım. Tabii e, bilançolarla birlikte Nasdaq biraz daha farklı da hareket edebilir. Orada yine benzer bir yapı var. Biz kararsızlığa e, dikkati çekmiştik daha önceki yorumlarımızda.
Hı hı.
Hala o kararsızlık devam ediyor. Yatay bir seyir. Ay, ayın beşinden, e, dördünden beşinden itibaren bakarsanız aslında yatay bir seyir var.
Hı hı.
Piyasa kuvvetli aslında. Geçmişe göre zirvelerin üzerinde ama burada yatay bir seyir var. Bunu aşağı kırması sıkıntılı olacaktır. on iki bin dokuz yüz elli aşağısındaki kapanışlarda bence satılmalı.
Peki şöyle bir soru soracağım. Hani bugün akşam e, seans sonrasında Tesla bilanço gelecek ya. O da Nasdaq'ın evet, hani aşağı kırabilir miyiz?
Evet. Etkileyebilir. Evet. Evet. Takip edeceğiz.
Yani çok kötü bir bilanço gelirse mesela.
O evet, yani Tesla'daki düşüşe bağlı.
Evet,
Ee, çok da Nasdaq'ı o kadar fazla kırdırabilir mi bu desteği?
belli değil.
Biraz, biraz, biraz zor ihtimal açıkçası.
Hmm, tamam.
Yani oraya biraz uzağız. Ama bu desteği değdirebilir mi? Çok kötü bir bilanço da olabilir. Niye olmasın?
Hmm, hmm,
E, diğer şeylerle birlikte, diğer bilançolarla birlikte. Biraz daha Fed'in şahinleşmesine yönelik bir algı e, ön plana çıkarsa.
hmm.
Tabii Nasdaq'ta şu var. Faiz artışına yönelik beklentiler Nasdaq'ın düşmanı. Belki, belki evet, çünkü belki Dow'un düşmanı değil.
Çünkü teknoloji. Evet.
Belki defansif hisselerin düşmanı değil ama Nasdaq'ın düşmanı.
Hı hı, hı hı,
Ne kadar şahinleşen bir şeyi varsa, para politikası varsa Nasdaq'a yönelik olumsuz beklentiler olabiliyor.
hı
Zaten yatırımcılar eğer endekslere yönelik çok da fazla böyle bir şey yoksa, yön e, algısı yoksa, çok da fazla kestiremiyorlarsa ama faizlerin nereye gidebileceklerini kestirebiliyorlarsa bence pair trade yapmalılar.
hı.
Yani vadeli piyasalarda e, bizim bazı yatırımcılarımız da bunu yapıyor. Diyelim ki faizlerin yükseleceğini düşünüyor ama endekslerin nereye gideceğini çok da fazla şey yapamıyor. Nasdaq'ı satıp Dow'u alabiliyor mesela.
Hı, çünkü daha defansif olduğundan.
Evet, oradaki hisseler daha defansif olduğundan e, faiz artışına ya da düşüşüne yönelik ya da şöyle bir şey yapılabiliyor. Faizlerin e, faiz artışlarına yönelik e, o beklentinin azalacağını, Fed'in daha güvercin olacağını düşünüyorsanız Nasdaq'ı alıp Dow'u Dow'u sat, böyle bir pair trade yapılabilir.
Hı hı. Satın. Hı hı.
Yani borsaların Nasdaq yukarı giderken daha düşük bir getirisi olur ama daha böyle bir e, hedge, hedging'li gideriz. Daha böyle bir pair trade olur.
Hı hı.
Bu da yapılabilir tabii ki. Her zaman yani bir endekste tek bir yönde yapacağız demek değil. Pair trade'de de gidilebilir.
Hı. Güzelmiş. Peki isterseniz Russell'a da bakabiliriz.
Bir de Russell'a da bakalım.
Orada daha kötü bir görüntü vardı.
Şimdi Russell'da biz bu çizgiyi çekmiştik ve e, gün dün e, biraz daha iyi gibiydi sanki biz konuşurken. Sanki bu çizgiyi aşıyor gibiydi.
Ama olmadı.
Evet, biz ne demiştik? Bu çizginin üzerindeki günlük kapanış ve e, bu çizgi neresi? bin sekiz yüz on dört dinleyenler için söyleyelim. Ve dipten gelen, e, şey, tepeden aşağı gelen bu düşüşün yüzde otuz sekiz geri alım seviyesi olan bin sekiz yüz yirmi üç yirmi dört seviyeleri bunun üzerine aşılması.
Fibonacci seviyesine günün zirvesi yaptı. E, kapanış da çizginin altında oldu. Dolayısıyla gün kapanışı itibariyle bir alım şeyi oluşmamıştı. Yani böyle bir kırılım oluşmamıştı. Şimdi biz piyasada Russell'da bin sekiz yüz on bir ile aşağıda bin yedi yüz yetmiş yedi arasındayız. Bu bölgedeyiz ve satıcılı.
Hı hı.
Bu çok normal bir durum. Aşırı derecede normal bir durum. Şu direncin aşılamaması ve sonra piyasanın aşağı gelmesi çok normal. bin yedi yüz yetmiş sekize kadar olan düşüşler normal karşılanabilir. Ama kalıcılığı sorgulanır çünkü burası da destek. bin yedi yüz yetmiş beş gibi bir seviyenin aşağısına günlük kapanışa da sert düşüşte satılmalı. Yani şu şekilde yapılabilir. Buradan aşağı doğru satış pozisyonları başlayabilir.
Hı hı.
Burası karar bölgesi. Biz burada sadece izliyoruz.
Hı hı.
Ama gün içinde satışlara eşlik edecek yatırımcı varsa edebilir tabii ki.
Hı hı.
Bundan bahsedebiliriz.
Anladım. Ee, bugün için hangi hisse bakalım? Her gün bir hisse bakıyoruz. Bugünkü hissemiz ne?
Evet. Bugün, bugün iki hissemiz Salesforce. C R M kodu ile işlem görüyor. Grafiğini açalım şu şekilde. Şimdi Salesforce e, A B D merkezli bulut bazlı bir yazılım şirketi.
Hı hı.
E, yaklaşık iki yüz milyar dolar büyüklüğünde piyasa değeri var.
Hı hı.
Bunu e, müşteri ilişkileri yönetimi, yani C R M adıyla bilinen yazılımları üretiyor.
Hı hı.
E, pazarlama, ticaret, hizmet, yani I T ekiplerinin tek bir elden yönetimine yönelik çözümleri var.
Hı hı.
Müşteriler, müşteriler arasında Walmart, Amazon gibi büyük dev firmalar var.
Hı. Büyük şirketler, evet.
Son dönemde elindeki çözümlerini yapay zeka ile güçlendirmesiyle adından söz ettiriyor. Yani buna bir örnek verirsek bir konuşmanın
Hı hı.
e, yapay zeka ile anında özetini çıkarılması gibi. Yani birisinin dinlemesine gerek kalmadan.
Hı. Ama herkes bir yapay zekaya yöneldi son zamanlarda bu Chat, ChatGPT ile.
E, evet, evet. Evet. Buna benzer ChatGPT ve buna benzer e, A I, e, son dönemde ortaya çıkan e, yapay zeka projelerini kendi çözümleriyle birleştiriyor ve böylece C R M sistemini çok daha optimal bir hale getirmeye çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir, bir şey yazarken yazım desteği sunulması ya da araştırma araçları gibi e, yapay zeka destekli çözümleri e, C R M sistemlerine entegre ediyor.
Hı hı.
O yüzden ön plana çıkıyor. E, analistlerin büyük çoğunluğu aslında bu hissede al tavsiyesi veriyor. E, bir medyan iki yüz yirmi dört, yani şu anki bulunduğu seviyeden yüzde on iki daha yukarı hedef verilmiş.
Hı hı. Hı hı.
E, temettü dağıtmıyor ama çeyreklik performansları son altı yedi yıldır hep piyasa beklentilerini aşmış.
Hı.
Burada e, biraz grafiğini uzaktan bakarsak, bu grafiğe bir uzaktan bakarsak aslında son dönemde geriledikten sonra bir atağa kalkmış.
Hı hı.
Ve haftalık kapanışları da şuraya bir çizgi çekersek Haftalık kapanışları yüz doksanlı seviyelerin üzerinde. Bu güzel bir durum. yüz doksanlı seviyelerin üzerinde kalabiliyorsa yukarı yönlü seyri devam eder gibi duruyor burada.
Hı hı.
Dip, burada bir dip formasyonu oluşmuş ve yukarı doğru bir hareket var. Bir Fibonacci çekelim. Özellikle iki yüzlü seviyelerin aşılması durumunda iki yüz yirmili seviyelere doğru zaten burada denk gelmiş bir atak öngörülebilir. Haftalık grafiği oldukça kuvvetli. Günlük grafiğine geri dönersek burada çeşitli ortalamaların üzerinde seyrettiğini görüyoruz. elli ikilik, yirmi beşlik ortalamaların üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Burada kuvvetli bir aslında trend var. Yatırımcılar yeni zirveler görüldükçe yukarı yönlü speküle edeceklerdir. Düşüşlerde de tabii ki yüz seksen altı, yedi, sekiz bunların aşağısındaki düşüşler biraz olumsuz karşılanabilir. Ama düşüşler burada alım fırsatı olarak görülebilir. Buradan e, düşüşlere yönelik bir Fibonacci e, çekersek aşağıda yüz seksen iki, yüz yetmiş bir ve yüz altmış üç seviyeleri aslında destek olarak görülebilir. Burada e, son dönemde yapay zeka ile ilgili bayağı böyle bir atılım var. Ve bu firma da ne zaman ortaya yapay zeka ile ilgili bir şey çıksa kendini entegre etmek istiyor.
Hı hı.
O yüzden önümüzdeki dönemlerde bu firma ile ilgili daha fazla haberler gelebilir.
Hı hı. Hı.
E, yatırımcılar portföylerini çeşitlendirmek için bu hisseyi kullanabilirler diye düşünüyorum ben.
Hı, güzelmiş. Büyük müşteriler de var zaten.
Evet.
Yani o da etkili.
Büyük firmalara da hizmet veriyor. Evet.
Evet. İstiyorsanız e, Euro dolar paritesine bakabiliriz.
Euro dolar paritesiyle devam edelim. Evet. Orada da e, Euro bölgesinde TÜFE e, verileri açıklandı. O da çoğunlukla beklentiler ölçüsüne geldi.
Hı.
Şimdi Euro dolar paritesinde şöyle bir durum var. Şuradaki eski şeyleri silelim. Euro dolar paritesinde dipleri birleştiren çizgiye tekrar geldik. Dün biraz e, yükseliyorduk. Fakat bugün tekrar e, satış var. A B D'de faizler, e, tahvil faizleri yükseliyor. E, bu da biraz etkili tabii ki. Eğer bu çizgiyi ki kaçtan geçiyor? bir sıfır dokuz onlar. Bu çizgiyi kırıyorsak, e, aşağısında kalıyorsak daha satıcılı yönlü olur bu piyasa diye düşünüyorum. E, normalde aslında piyasa e, kuvvetliydi. Ve şu anda benim gördüğüm net, net böyle bir sat sinyali var mı? Hayır. Sanki böyle bir kanal yaparak yükseliyor gibi ama bu da volatilite gittikçe artıyor. Volatilite arttıkça yatırımcıların aleyhine olur bu durum. Teknik öngörü zorlaşır. Yani aslında piyasada Euro dolarda yirmi dört Mart'tan sonra volatilite biraz daha azalabilseydi, şuraları biraz daha az volatilite şeklinde devam etseydi daha iyi olurdu. Burada bayağı zorlandı yatırımcılar. Şimdi burada daha kolay olan şey e, piyasanın e, bir on, bir onda bulunan, şuraya çizgiyle gösterelim. bir on seviyesinde bulunan psikolojik sınırı aşıp tekrar yukarı gitmesi ve ona yönelik pozisyonlar daha kolay olurdu.
Hı hı.
bir on üzerinde kalabilmesi. bir on üzerinde bir ona yaklaşıp oradan tekrar döndükçe yatırımcıların biraz morali bozuluyor gibi.
Hı hı.
bir on üzeri long yapılabilir. bir on üstündeki günlük kapanışlarda alış pozisyonları özellikle bir on yetmiş beşi de aşarsa belki bir on ikilere doğru hareket yapılabilir. Aksi takdirde düşüşleri kollayacağız ve belki bir sıfır dokuzun aşağısına daha satmaya çalışacağız. Bu şekilde yapılabilir.
Hı hı.
Euro dolar paritesinde bahsedeceklerimiz bu kadardı.
Hı. İsterseniz altına geçebiliriz.
Tamam.
O da iki bin üzerinde tutulamadı.
Evet, şimdi altında böyle bir sorun oldu. Ee, altın burada dipleri birleştiren çizgiler içerisinde hareket ediyordu.
Evet.
Dün de kapanışını zar zor bu çizginin içinde yaptı ama bugün aşağıya sert bir gerileme var. Çizgileri ortadan kaldıralım şimdilik. İlk Fibonacci seviyesini bugün kırıyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan iki seviyesindeydi bu seviye ve ilk defa aşağısında günlük kapanış yapıyor. Biz şundan bahsediyorduk. Yükselirken daha ilk Fibonacci seviyesini bile kıramıyorsa bir sat sinyali henüz net bir sat sinyali yok diyorduk. Bunu kırıyorsa artık biraz daha aşağı yönlü düşünmek lazım. Yani burada kapanıyorsa, diyelim günü böyle kapattı. Devam eden zamanlarda belki şöyle hareket etmek isteyebilir. Şuradan belki bu aradaki bölgede belki şöyle hareket etmek isteyebilir. Yani böyle bir kapanışta günü böyle kapatsa belki bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz doksan iki arasında böyle hareket etmek isteyecek. Yani görünüm bu. Ee, ne yapılmalı? bin dokuz yüz elli yedi elli beş seviyesi aşağı kırıldığı zaman e, şey yapılabilir. Bir, şimdi bin dokuz yüz elli yedi elli beş aralığı bir destek. Aşağı kırıldığı zaman bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz seviyeleri, e, devam eden destekler olacak. Yani satış pozisyonları oraya doğru yapılabilir.
Hı hı.
Burada yatırımcılar bin dokuz yüz doksan iki tek eğer sıfırdan bir alım pozisyonları açmak istiyorlarsa ya bu destek seviyelerinden tepkiye oynayacaklar ama gün içi kısa vadeli.
Hı hı.
Yani al tut değil de al ve karı görünce cebe at tarzında.
Hmm.
E, bu düşüşler varken ya bin dokuz yüz elli beş, bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz seviyesinden alım ya da bin dokuz yüz doksan ikiyi tekrar üzerine geçip günlük kapanış yapıp e, belki de Euro dolarda bir çizgi vardı ya, onu direnç şeklinde yapıyordu. E, belki de eğer bunun üzerine çıkarsa, bin dokuz yüz doksan ikinin üzerine çıkarsa belki burayı direnç şeklinde yaparak belki tekrar yukarı gitmek isteyebilir.
Hı.
Ama şu görünüm kötü. Buradaki e, boğalar açısından gayet kötü bir bar oldu. Bugünkü özellikle düşüş.
Hı hı.
Yüz, e, spot fiyatlarda yüzde bir nokta altı düşüş. Bu görünümü bozuyor.
Hı.
Bakalım günü nasıl kapatacak? Günü nasıl sonlandıracak? Faizlerin yükselişi bayağı, e, faiz yükseliş algısı bayağı olumsuz yansıdı.
Hı. Anladım. Ee, gümüşte daha güzel bir görünüm vardı. Gümüşte ne oldu?
Tamam. E, gümüşteki bu arada düşüş de altın kadar var.
Evet.
Bugünlük düşüş. Şimdi buradaki durum nedir?
Ha, görünümümüz.
Evet. Şimdi şu okları kaldıralım şuradan. Onluk, onluk ortalamanın aşağısındayız artık. on günlük ortalamanın aşağısındayız.
Evet.
O eski momentum kalmadı.
Burada da
Şimdi burada ya piyasa e, ilk Fibonacci seviyesi olan yirmi dört altmış dörtten bir tepki yapmak durumunda kalacak yukarı yönlü.
hı hı.
Ya bu tepkiyi gerçekleştirecek belki onluk ortalamaya kadar tekrardan.
Hı hı.
Ya da yirmi dört altmış dördün altında satmaya devam edecek ve bir sonraki Fibonacci seviyesi olan yirmi üç yetmiş üçe kadar. Burada bir karar e, alacak piyasa. Biz de buradan gelen tepkileri dikkatle takip edeceğiz. E, kalıcı long pozisyonları için artık on günlük hareketli ortalama olan yirmi beş yirminin üzerine çıkabiliyor muyuz? Üzerine kapatabiliyor muyuz? Buna bakmak lazım.
Hı
Burada e, bu görünümde e, kalıcı değil de long pozisyon alacaksanız, alış pozisyonu yapacaksanız gün içi yapılmalı.
hı.
Satış pozisyonları da özellikle yirmi dört altmış dördü kırıyorsa biraz daha kalıcı olabilir. Ama yine de buradan dipten gelen yükseliş çok kuvvetli.
Hı hı.
Henüz e, buradan sonra gümüş tamamen düşecek diyemeyiz. Biz sadece bazen, bazen çünkü yüzde ellisini geri alıp çok daha büyük bir rally başlatabiliyor.
Evet. Düzeltme. Hı hı.
Yani bilemezsiniz. Belki e, bu çok daha büyük bir rally'nin birinci dalgası ve burada ikinci dalgayı yaptıktan sonra otuz sekiz elli belki de çok daha yukarı gidecek.
Hı hı.
Yani her zaman çıktığı gibi inecek demek değil. Biz sadece şu anki verimli noktaları konuşup bu verimli noktalardan ne yapabiliriz'i, senaryoları üretiyoruz.
Hı. Anladım.
Ee, Petrol de seksenin altına indi.
Evet, evet.
Petrolde ne olacak?
Şimdi burada biz zaten dün bu şekilde böyle bir şey koymuşuz. Senaryoları bu şekilde belirtmişiz. E, zaten e, fiyatlar yetmiş dokuzun altına iniyorsa yatırımcılar satmak isteyeceklerdir dipten gelen çizgiye kadar. on günlük hareketli ortalamanın altındayız. yüz günlük hareketli ortalama nereden geçiyor ona bakalım. yüz günlük hareketli ortalama yetmiş altı doksanlardan geçiyor. Dolayısıyla bu bölgeye doğru eğer yetmiş dokuzun aşağısında yetmiş yediye ve yetmiş altıya doğru satış pozisyonları olabilir mi? Olabilir. Burada artık yatırımcıların elinde herhangi bir şey pozisyonu yoksa, petrol pozisyonu yoksa long yerine günlük kapanışlar şeyin aşağısında kalabiliyorsa, yetmiş dokuzun aşağısında kalabiliyorsa biraz da short'u düşünmeliler.
Hı
Burada algı biraz terse döndü gibi. E, tabii yine de e, petrolde bu kesintilerin yıl sonuna doğru artabileceği yönünde spekülasyonlar var. Yani o tarz kararlarda tekrar yukarı spike atak şeklinde e, yapabilir mi?
hı
Yapabilir. Burada bir e, kuvvetli bir kar satışı mevcut. E, alış pozisyonları için, kalıcı alış pozisyonları için de artık piyasanın seksen bir seksen iki üzerinde kalıp kalamayacağına bakmak lazım.
hı.
E, görünüm bu şekilde.
Anladım. Peki bugünü bitirelim isterseniz Doğan Bey.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim bugünkü yorumlarınız için.
Ben teşekkür ettim sana.
Evet, herkese iyi günler eee, dileriz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz.